Şu an sizi selamlamak üzere gelecek olan birini davet ediyorum. GAP Gazeteciler Birliği Genel Başkanı Sayın Zeynel Abidin Kıymaz.
Bu arada AK Parti Malatya Milletvekili Özgür Çalık Hanımefendi de buradalar. Hoş geldiler efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanımız Hüseyin Kutlu Bey de hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ön sırada konuklarımızı oturtabilmek için biz de gece geç saatte bayağı çalıştık. Başbakanımız da böyle önemli toplantılarda da her zaman bu ve buna benzer sorunlar yaşanıyor. Ama bu kadar çok sayıda seçkin konuk bir araya gelince ister istemez ufak tefek eksiklik oluyor. Bizi tamamlayamıyoruz. Biz de eksik kalıyoruz orada. O açıdan biraz olgunluk gösterip hoş görün eksiklerimizi. Bu salonda bulunan herkes kendi başına bir protokoldür. Eğer Doğu Türkistan'dan biri buraya ödül törenine katılmak üzere geliyorsa, Bakü'den 30 saat otobüs yolculuğu yapıp buraya geliniyorsa, Kıbrıs'tan özel uçak kaldırılıp geliniyorsa muhakkak bu salonda bu meseleye duyarlı, düzeyli bir kesimin, topluluğun bir araya geldiği bir organizasyon. Hepiniz başımın tacısınız değil ön sıra. Başımın üzerinde göğe kadar size yükselin. Biz paspas olalım. Bizim işimiz, görevimiz ne? Ülkeye, memlekete hizmet edene hizmet etmek. Vazifemiz, görevimiz bu. Toplumun sesi olmak, soluğu olmak, hislerine, duygularına tercüman olmak, sorunlarını, meselelerini, problemlerini ortaya indirip takipçisi olmak. Böyle de kutsal bir görev görüyoruz. O yüzden gazetecilerin hepsi bir protokoldür. Misafirlerimiz hepsi değerlidir. Bundan dolayı bir eksiklik meydana gelmişse onu ben tamamlayamamıştırım. Ondan dolayı ben tek tek hepinizden özür diliyorum. Türkiye'de ve dünyanın değişik yerlerinde ben kendim de ödül törenlerine katılıyorum, benzer toplantılara. Şöyle geri çekilip arkadaşlarımla müzakere ediyorum beraber gittiğimizde. Diyorum ki biz Türkiye'nin en iyi ödül organizasyonunu yapıyoruz. Arkadaşlar diyor ki başkan bunu sen söyleme, bırak başkaları söylesin. Adıyaman'da da biri ölmezse arkasından takdir etmezler. Ben de hayattayken söyleyeyim bunu.
Kosova Cumhuriyeti, Kosova bizim tabi millet olarak tarihimizin mihenk taşlarından birisi. Avrupa'ya açılmamızda önemli bir kapı. Oranın Kamu Yönetim Bakanı'nın aramızda olması büyük bir şeref. Mahir Yağcılar Bey, saygıyla selamlıyoruz Sayın Bakanımızı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Doktor Derviş Eroğlu Bey büyük bir siyaset adamı ve devlet adamı olmanın yanı sıra bizim bir ağabeyimiz, dostumuz. Kendisini böyle Fahri GAP Gazeteciler Birliği'nin üyesi gibi görüyor. Bu değerli ağabeyimiz New York'ta Rum kesimiyle Birleşmiş Milletler Gözetiminde görüşmelerdeydi. Dün geldi, aradı, yorgun olduğunu söyledi. Dedi eğer Zeynel Bey biraz dinleneceğim, kendimi iyi hissedersem geleceğim dedi. Çünkü özel uçakla geliniyordu. Sayın Cumhurbaşkanı gelemedi. Bize bir video mesaj gönderdi, üzüntülerini ifade eden. Şimdi birazdan onu izleyeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve dünyanın sayılı üniversitelerinden Yakın Doğu Üniversitesi'nin mütevelli heyeti kendiler özel uçakla geldiler. Adıyaman Havaalanı'na iniş yapamadılar çünkü uluslararası havaalanı değilmiş. Şanlıurfa Havaalanı'na indiler ve oradan törenimize intikal ettiler. Aramızda milletvekillerimiz var, çok değerli dostlarımız. Mesela Gaziantep milletvekilimiz, İnşallah bu yıl sonunda bakan olarak ismini duyacağız. Mehmet Erdoğan Bey 11. kezdir bizim törenimize katılıyorlar. Şimdi bölgede bir bakan eksikliği var. Ya Öznur Hanım ya siz aranızda anlaşın. Başbakandan isteyelim bu bölgeye bir milletvekili. Ahmet Aydın Bey var, bakan adayları. Herhalde sıra Ahmet Aydın Bey'e de geldi. Şimdi açış konuşmasında altını çizeceğim önemli konular vardı. Zaman alacağı ve programa zarar vereceğini düşünerek kısa keseyim. CHP Genel Başkan Yardımcısı Yakup Akkaya da aramızda. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ataş da burada. Milliyetçi Hareket Partisi'nden ikinci dönem belediye başkanı olan Sayın Cemal Akın Bey de burada. Burada her siyasi partiden, her ideolojiden insanın ödül aldığı bir organizasyon. Bizim için insanın başarılı olması önemli. Siyasi partisinin adı çok önemli değil. Aramızda Dünya Ehl-i Beyt Vakfı değerli büyüğümüz Seyit abimiz aramızda, fermanı altındaydı. Çok güzel bir olay. Bu kadar çeşitli renkten, desenden, gök kuşağı misali her renkten insanın bir araya geldiği bu çatının mimarları da aynı renktenler. Ben GAP Gazeteciler Birliği Genel Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımı böyle bir sahneye davet ediyorum. Lütfen bir sahneye gelin.
Genel Yönetim Kurulu üyelerimizi sahneye çağıralım. Arkadaşlar, Genel Yönetim Kurulu üyelerimiz içerisinde Mardin'den, Şanlıurfa'dan, Kilis'ten, Gaziantep'ten, Kahramanmaraş'tan, Malatya'dan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve Azerbaycan'dan yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız var. Çok renkli. Bunların içerisinde Milliyetçi Hareket Partili olan var, Büyük Birlik Partili olan var, CHP'li olan var, BDP'li olan var. Arkadaşlarımızın içinde var, arkadaşlarımızın içerisinde. Nasıl yok? Hamit Bey AK Partili. Şimdi her siyasi partiden insanları bir çatı altında, bir ideal altında topluma hizmet etmek için bir araya getirmek bir mesele, bir arada tutmak da ayrı bir mesele arkadaşlar. Biz bu coğrafyada gelecek yüzyıllarda birlikte, beraber birlikte yaşayacaksak değişik renklerden kimseler olarak el ele, gönül gönüle birlikte yaşamayı, birlikte paylaşmayı ve birlikte başarmayı becermemiz gerekiyor. Mustafa Sayın Ayhan, Şanlıurfa Reha Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni. Hamit Özpolat Bey, Radyo Tempo'nun sahibi, Malatya Belediyesi basın sorumlusu, danışmanı. Nazile Abbaslı Hanım, TRT Televizyonu yöneticisi, genel yayın yönetmeni. Recebiye Sezer Hanım, Kaşgar TV Gönül Kahvesi programı yapımcısı. Ferhan Ademhan, Kanal 47 televizyonun sahibi. Oradan bir adım öne çıkalım arkadaşlar. Mehmet Taş Bey,
Birer adım öne çıkalım.
Kahramanmaraş'ın 40 yıllık gazetecisi, babayı bir gazeteci. Baykan Sarıkaya Bey, Adıyaman'da hem Mercan TV'de Merçe programını yapıyor, hem Olay Gazetesi'nde köşe yazarlığı yapıyor. Gökhan da Bayram Bey, gazete Adıyaman Olay Gazetesi'nin yazarı. Fahrettin Çelik Bey hem Samsat Haber'in hem de Kapolay Gazetesi'nin yazarı. Bakın arkadaşlar, yanımdaki böyle biraz ufak tefek görebilirsiniz. Benim yarım kadar ama gazi gazetecilerimizden kendisi savaş muhabirliği sırasında yaralanmış.
Abi sizin yanınızda öyle görünüyor.
Hanife Kılıç, uyduda yayında bulunan Baharoğulları Holding'in 5 önemli kanalının tamamının sorumlu yayın yönetmeni. Gaziantep'te sarı basın, zaten üyelerimizin yarısından çoğu sarı basın kartı sahibi. Kardeşimiz aynı zamanda da Bahar Televizyonu'nun genel yayın yönetmeni Gaziantep'te. Mehmet Ali Dağ, işte o da savaş gazilerinden, Kilis'te her gün bombaların peşinde, mayınlarda dolaşıyor. Mehmet Ali Dağ.
Kardeşimiz İhlas Haber Ajansı Kilis temsilcisi Hüseyin Turan Bey. İyi bakın, Adıyamanlar dışarı gittiği zaman daha becerilerini ortaya sergiliyorlar. Hüseyin Turan Bey hemşerimiz, Musiki Cemiyeti Başkanı İrfan Turan Bey'in de amcası oğlu olsa gerek. Bakın arkadaşlar, Hüseyin Turan Adıyaman'ın yetiştirdiği en iyi gazetecilerden. Yakın Doğu Üniversitesi'nin basın danışmanı. Uzun süre Bayrak Radyo Televizyonu'nda, Kıbrıs televizyonlarında program hazırlayıp sundu. Kıbrıs, Türkiye, Adıyaman, Lefkoşa İşbirliği'nin mimarlarından biri, ona da ayrıca bir alkış alalım. Burak Cansel'e anlatmaya gerek yok. Başlı başına bir gazeteci. Kendisi radyo, TETO'nun hem programlar yapıyor, sektörde değişik kesimde görev almış bir kardeşimiz. İki arkadaşımız mazeretleri nedeniyle bulunmadı. Bir Latif Şimşek. Bu her akşam heyecanla Dinamit programında izlediğimiz Rasim Ozan Kütahyalı ile beraber, o da cemiyetimizin yönetim kurulu üyesi. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bu organizasyonun mimarı arkadaşlarıma emeklerinden dolayı huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağlık, huzur, afiyet diliyorum.